17 yaşında başladı hikayem, arkamızdan konuşurdu elalem. Yürüdük, süründük, ona büründük ama her zaman asaletle büyüdük. Hey dostum dedim yapmaz asla. Bir baktım arkamdan taktı tasma. Yapmaz şu kahpeliği dediklerim hep vurdu arkamdan suratını asma. Yeah, azimle çalışmaya devam ettim. Tabi emek vermeyenleri hiç sevmem ki. Tabi yine sevmek hep ağızlarda. Temas harbi baya çöktü kanka. Yeah, çöktü kanka. Harbi baya çöktü kanka. Çöktü kanka. <laughs> Çökmüş lan. Kanki ona kardeşim diyorum. Bence yapmaz öyle bir şey yani. Yaparsa da inanmam büyük ihtimalle. Yani görmem lazım. <laughs> Bir sabah uyandığımda anladım. Harbi bayağı ustalaşmış kaşarsın. Güzelliğin kelimelere sığmaz demiştim. Temasın rapine düştüğünü bilesin. Bilesin. <laughs>